Seni de kendime benzettim sonunda. Savunmasız birine silah çekeceksin. Galiptir bu yolda mağlup.
Bu gece kimse kazanmayacak. Sadece Nihan senden kurtulacak.
Dürüstlüğün gibi inançların da sabit. Dediğim dediksin. Ama gör artık. Nihan benden kurtulmak istemiyor.
Yine tehditlerinle onu buraya getirdin.
Yine inanmak istediklerini sayıklamaya başladın.
Hayatın akışını değiştirebilirsin. Bizim kavuşmamızı erteleyebilirsin. Ama bizim aşkımızı alt edemezsin. Onun kalbinde ben varım. Bunu yok etmeye gücün yetmez.
Senin son gelişmelerden haberin yok tabii. Nihan sadece evine dönmedi. Kocasına da döndü. Baskım olmadan gönüllü. Üstelik gerçek bir karı koca olmayı deneyeceğiz.
Bunu gözümle görsem de inanmam.
Acelem yok. Dokuz ay on gün sonra nasılsa inanırsın.
O günleri göremeyeceksin.
Sırf Nihan'a sevdalısın diye kocasını mı öldüreceksin?
Hayır. Artık sevdiklerime zarar veremeyeceksin. Nihan'ı da hiçbir şeye mecbur edemeyeceksin.
Mecburiyet yok. Rıza var diyorum. Nihan kendi ayaklarıyla geldi buraya. Ben nerede olduğunuzu bilmiyordum bile.
Korkuyorsun.
Beni öldürünce sen de katil olacaksın. Yine kavuşamayacaksınız.
Kaderimizi şansımız belirlesin.
Allah'ım.
Allah'ım nefes alamıyorum. Yardım et bana. Yardım et.
Bu ne şimdi? Rus ruleti mi oynayacağız?
İçine biraz Türk motifi koydum. Yerelleştirdim. Birbirimize sıkacağız.
Özür dilerim. Yemin ederim böyle olsun istemezdim.
Emir'i aradığında ne olmasını bekliyordun? Madem vazgeçecektin, neden Kemal'in harekete geçmesine izin verdin?
Çocuğum için yaptım Nihan. Babasız büyümesin diye yaptım.
Kendini kandırma. Eğer teslim olsaydın bir kurtuluş umudun vardı. Bir süre yatıp beraat edebilirdin.
Bu bir ihtimaldi sadece. Daha da uzun sürebilirdi.
Ben senin için beş buçuk yıl cehennemi yaşadım. Sen benim için birkaç ayı bile göze alamadın.
Haklısın. Korkağın tekiyim ben. İçeride bir dakika bile kalsam ölürüm diye korktum. Kendi ayaklarımla girip tabutla çıkarım diye korktum.
Tamam, tamam sus lütfen.
Namlu sana dönükken karar vermek zor mu oluyor?
Aksine restini görüyorum. Benim kafamda bin tilki vardır. Binin kuyruğunun birbirine değmemesi için biraz düşünmem gerekiyor. İster misin? Düşündükçe oyunun daha ilgimi çekmeye başladı. Akıllıca bir kere. Ben ölürsem hesap kapanacak. Sen ölürsen Katil olacağım. Her türlü beni taca çıkaracaksın aklınca.
Keşke seni aradığımızda korkularını bana söyleseydin.
Benim yüzümden yine geri dönmek zorunda kaldım.
Senin yüzünden değil.
Ben düşmanın zeki, azimli ve kurnazını severim. Sende ikisi var, biri eksik. Kurnaz değilsin. Mayan temiz. Çakallığa aklın ermiyor. Ama öğren artık. Şeytanla asla pazarlığa oturulmaz.
Zeynep stresten sancılanınca yapamayacağımdan emin oldum. Sonra Zeynep kendimizi Emir'i affettirmemiz gerektiğini söyledi.
Emir'i arama aklını o mu verdi?
Çocuğumuz içindi. Emir'e düşman olmaktan korktuk.
Namlunun ucu sana dönükken konuşmak zor mu geldi?
Oradan öyle mi görünüyor?
Seninle düşman olmak zevkliydi Kemal Soydere. Ama buraya kadar.
Parmağını boşuna yorma. Silah boş. Peki bununla ilgili söyleyecek özlü bir sözün var mı Emir Kozcuoğlu? Benim var. Hem de atalardan kalma. Şeytana pabucunu ters giydirmek gibi.
Hayırdır ne o?
Yürü git.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Öncelik ev sahibinin.
Yüce gönüllü Kemal Soydere. Haberin yok. Sen buraya geldiğinde kısa çöpü çektin zaten. O tetiğe basmak için tek bir hakkın olacak. Onu da sana ben veriyorum. İyi kullan. Şansını değerlendir, dua et dolu olsun. Çünkü sıra bana geldiğinde o kurşun sana isabet edene kadar sıkacağım.
Seni güçlüğün altından çıkardığımda beni sırtımdan vuracağını çok iyi biliyordum.
Savaşta hakkaniyet yoktur.
Hiçbir zaman onurlu bir adam olamadın. Onurlu bir düşman da olamayacaksın.
Çek tetiği.
Korkuyorsun.
Kes, sadece tetiği çek.
Şu anda eğer istersen bu tetiği defalarca çekebilirim. Hem de defalarca. Tıpkı senin gibi. Çünkü sen korkuyorsun. Ama ben senden korkmuyorum. Senden korkmuyorum. Çek! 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 Cesaret bu değil. Cesaret düello. Benimle adil bir şekilde düello yapabilecek cesaretin var mı? Var mı?
Kabul. Kuralına göre oynayalım.
Alo.
Zeynep, Kemal orada mı?
Sahi sen misin?
Zeynep, soruma cevap ver. Kemal orada mı?
Bilmem.
Gözünü dört aç. Emir'in karşısına çıkabilir. Hem de silahla.
Bu gece hilesiz, hurdasız aramızdaki bütün mesele bitecek.
Kemal abim burada Emir'in yanında.
Senin yüreğin o tetiğe basmaya yetecek mi? Sende o yürek var mı? Sırf pozsun. Görüntü var, ses yok. Asıl sen korkaksın.
Nihan abla, Kemal abi Emir'in odasında. Silahı varmış elinde.
Gelmeyin.
Nihan!
Sana can borcum kalmadı. An itibariyle sıfırladım.
Emir.
Nihan sonra.
Bu gece seninle uyumak istiyorum. En azından denemek istiyorum. Kemal sen ne yapıyorsun? Ya Kemal şunu bırak!
Ölsem de gam yemem. Bu gerçekle yaşa yaşayabiliyorsan.
Kemal şunu bırakır mısın lütfen? Lütfen Kemal.
Ya öyle ya böyle kurtaracağım seni buradan.
Peki ya ben kurtulmak istemiyorsam?
Sen benim katil olmamam için böyle konuşuyorsun.
Odaya girdiğinde senin burada olduğundan haberdar değil de dikkatini çekerim.
Sırf seni değil onu seçtiğim için mi ateş edeceksin?
Siz bir oyunlar çeviriyorsunuz.
Bizim evliliğimiz artık oyun olmayacak.
Ya aşkta ya kumarda demişler. Bu akşam aşkta kazandın. Yatağımı boş bırakmaya hakkım yok.
Yürü gidiyoruz. Yürü!
Kemal, Kemal lütfen. Kemal!
Bırak!
Kemal!
Yürü, yürü, bırak. Yürü! Yürü dedim.
Kemal!
Yürü!
Bırakır mısın beni? Kemal beni bırakır mısın?
Yürü!
Kemal!
Ay ben Ozan dayanamıyorum artık.
Kemal bırakır mısın? Ya sana inanamıyorum. Bırak beni lütfen. Gerçekten inanamıyorum. Bırak.
Bana oyun oynamak için bile olsa Emir'in sana dokunmasına izin veremezsin. Oyun için bile olsa izin veremezsin.
Özür dilerim ama oyun değildi.
Sus. Sus! Sus Nihan!
Özür dilerim, özür dilerim.
Seni geberteceğim.
Hadi gel!
Emir! Emir! Yeter! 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 Eğer ikiniz de tek bir adım daha atarsanız benim yüzümü göremezsiniz. Benim hayatım ve kararlarıma saygı duymak zorundasınız. Kendi evimde, kocamın yanında kalacağım.
Senin ne işin var burada?
Ne oluyor? Abi? Sorun yok. Kemal ve Emir bir görüşme yaptılar. Bazı soru işaretleri giderildi. Konu kapandı. Lütfen altına başka anlamlar aramayın. Abi?
Zeynep.
Kızım, canım iyi misin?
Emir neler oldu?
Kızınız hayatında ilk defa doğru tarafta kalmayı seçti. Gel karıcığım.
Belki de bu defa gerçekten deneyecekler ha?
Hadi hayatım. Zeynep hadi.
Sen odaya git, ben geliyorum. Ne olduğunu öğrenmezsem çatlarım.
Zeynep saçmalama.
Söz konusu burada abimin hayatıydı Ozan. Karışma lütfen.
Zeynep.
Kemal'in silahı mı bu?
Artık benim.
Ne yapacaksın onunla?
Sen kafanı buna yorma.
Kemal'in kılına bile zarar vermeyeceksin Emir.
Bu herif odama kadar nasıl girdi, bir ilgin var mı?
Bilmiyorum.
Burada olduğunu nereden öğrendin?
Zeynep söyledi.
Gelin hanım C I A gibi maşallah.
Yersiz esprilerini kaldıracak durumda değilim. Açık ol.
Bana bu geceki gibi bir kere bile gelmiş olsaydın Nihan. Biraz çaba gösterseydim bambaşka bir adam olurdum. Dünyanın en uslu, en sevimli insanı olurdum.
Senin aşkın da sahip olana kadardır.
Biraz şüphe etmesi onu çıldırtmaya yetti. Kudurdu baksana. Ama hala inanmıyor.
Yani?
Yani karıcığım, arkanda çapak bırakma. Şüphelenmesi yetmez, ikna olacak.
Daha ne yapayım Emir?
Çok basit. Görev tanımını yeniden çiziyorum. Karım olduğuna, beni sevmek istediğine gözleriyle ikna olacak. Her an, her saniye onunla gitmekte kararlı olduğun gibi karım olma isteğinde de kararlı olacaksın.
Bu hiçbir zaman gerçek olmayacak, biliyorsun.
Benim bilmem önemli değil, Kemal'in bilmemesi önemli. Bu işi ya sen bitireceksin ya da ben bitireceğim. Ya hayatının rolüne hazır ol ya da yasına. Karar senin. Hangisi?
Sence?
İşte benim fedakar aşk kadınım. Bu da benim şansım.
Nihan'a eve girdiğimi sen mi söyledin?
Hayır. Öğrenmiş mi?
Başka türlüsü olamaz zaten. Neredesin?
Sendeyim.
Salih.
Senden az sonra çıktı.
Tamam bekle, hemen geliyorum. Aklımdaki soruların cevabını bulacağız.
Ne gibi?
Nihan'ın neden döndüğünü ispatlayacağız.
Hemen bizim eve güvenlik için adamlarını yerleştir. Kemal Efendi evime bir daha elini kolunu sallayarak girerse hırsımı alacağım biri olsun.
Kemal evinize mi girdi?
Daha fazlasını yaptı, eline silah aldı.
Siz iyi misiniz efendim?
Dediğimi yap Tufan. Bundan böyle bu evin güvenliğinden sen sorumlusun. En ufak bir zafiyette baş sorumlu sen olacaksın.
Kendi evimde kocamın yanında kalacağım.
Önce Leyla'yı yaralayanı bulacağım.
Hırsızsa mesele yok. Ben onu bulurum.
Nihan'ın geri döndüğü gün olabilecek her izin peşine düşeceğim.
Kemal kardeş. Diyelim ki buldum. Altından da emir çıksın. Ki öyle de tahmin ediyoruz zaten. Ne değişecek? Öyle ya da böyle yenge zaten kararını vermedi mi? Ispatlayınca ne geçecek eline?
Bu gece Nihan öyle bir şey yaptı ki Zehir. Bu gerçeği ispatlamak zorundayım. Savaşmak için. Nihan'ın oynadığına yüzde yüz emin olmak için gücüm olacak.
Pes etmek yok yani.
Pes etmek yok. Ben bu hataya yıllar önce bir kere düştüm. Sonuna kadar savaşacağım inanmak için. Nihan ne karar verirse versin. Beni sevdiğini biliyorum. Biliyorum. Bizden vazgeçeceğine inanamam. Eğer ki inanırsam işte o zaman ölürüm.